Sayın Metin İlhan. Buyurunuz Sayın İlhan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Kamu bütçesi belirli bir vizyona sahip olmak üzere olarak özellikle üretim ve istihdamı artıracak, dar gelirli vatandaşlarımız için yaşamsal refahı tabana yayacak, büyümeyi artıracak ve kişiyi günümüz rekabetçi dünyasına uyum sağlayabilecek hale getirecek şekilde tasarlanmalıdır. Bakanlığın bütçesine gelecek olursak, Plan ve Bütçe Komisyonu'nda yapılan görüşmelerde Sayın Selçuk uzun uzadıya ücretsiz izne çıkarılan iki milyon çalışana beş nokta bir milyar lira öde, ödediklerini anlattı. Birincisi, bu rakam oldukça yetersiz ve kaynağı işsizlik sigortası fonu. İkincisi, ücretsiz iznin bir sonraki aşaması işten çıkarılma tehlikesidir. Ekonomik krizlerle sarsılan ülkemiz pandemi ile daha da derinleşen bir krizi yaşamaktadır. Bu sebeple hükümetin bu süreçte öncelikli olarak hedefi çalışanın iş güvencesini sağlamaktır. iki milyon esnaf kepenk kapatmışken, işsizlikte Cumhuriyet tarihi rekorları kırılırken, on iki milyon gibi bir işsizlik rakamı ortadayken, güllük gülistanlık bir hava varmış gibi yapılan bu açıklama devlet ciddiyetiyle bağdaşmamıştır. Bir diğer önemli konu gündemin üst sıralarında yer alan asgari ücret artışıdır. Kamu özel sektör yatırımları adı altında yandaş müteahhitlere gelince milyar dolarları kuruşmuş gibi tereddüt etmeden dağıtanlar, iş asgari ücretliye gelince kaynak sıkıntısı çektiğimiz noktasında vatandaşlarımızı toplum mühendisliğinde yeni çığırlar açarak ikna etmede muazzam başarılar göstermektedirler. Ancak artık takke düştü, kel göründü. Asgari ücret bir ailenin geçimine yeterli mi sorusuna cevap veremeyen bir bakana şahit olduk. Bize göre asgari ücret vergide muaf olmalı ve insanca yaşanabilir bir seviyeye yükseltilmelidir. Bakınız, bizler yapılan hizmete karşı takdirimizi her zaman sunmuşuzdur. Ancak yanlış olanı da söylemek, haksızlığa karşı durmak da asli görevimizdir. Pandemi sürecinde sağlık çalışanları fedakarca tüm yükü sırtlamışken, en az savaş kadar zor olan Covid ile mücadelede hayatlarını kaybedip görev şehidi sayılmamışken, döner sermaye ile ilgili boş sözler verilip bir hemşireye sadece yedi lira ek ödeme yapılmışken, hükümet koşa koşa gidip ticari sır gerekçesiyle vatandaşından gizlediği döviz garantili ihalelerin ödemelerini yaptı.
Alkıştan başka hiçbir katkı sunmadığımız sağlık çalışanlarına emeklilerin karşı, emeklerinin karşılığını vermek bu meclisin boynunun borcudur. Bu sebeple boş sözleri bir yana bırakıp ivedilikle tüm sağlık çalışanların maaşlarına seyyanen en az bin lira zam yapılması şarttır. Değerli milletvekilleri, engelli ve kadın politikaları da acile müdahale edilmesi gereken toplumsal sorumlarımızdandır. Engelli ve muhtaç olanlara maddi desteğin sağlanması sosyal devlet olmanın gereğidir. Kötü ekonomi yönetimi sonucu alt gelir grubunda oluşan devasa genişlemeye çok az düzeyde yapılan yardımları öve öve anlatmak, bu konudaki eksiklikleri yeterliymiş gibi göstermek doğru değildir. Ülkemizde yaşanan kadına şiddet başta olmak üzere kadınlarımızın maruz kaldığı tüm negatif ayrımcılıkların en temel sebebi eğitimde ve kadın istihdamında çok geri olmamızdır. İktidarda olduğunuz her yıl ile doğru orantılı olarak artan kadına şiddet vakaları, erken yaşta evlilikler bitmediği ve hayatını, kadını hayata eşit konumlandırmadığınız sürece bu sorunu aşmanın imkansız olduğu bilinmelidir. Ülke nüfusumuzun yüzde onu engellilerden oluşmaktadır. Engellilerin eğitim alma ve iş bulma olanaklarının son derece sınırlı olduğu bir gerçektir. Bu sebeple aileler engelli ebeveynlerine de istihdamda pozitif ayrımcılık yapılmasının zaruri olduğunu ısrarla talep etmekteler. Çocuklarla ilgili politikalar da günü kurtarmaya yöneliktir. TÜİK verilerine göre yedi yüz yirmi bin ancak gerçekte iki milyona yaklaşık çocuk işçi sayısı, çocuk istismarının önüne bir türlü geçilememesi, cezaevlerinde bulunan sıfır altı yaş arası çocuklarımızın yaşadığı dramlar ve engelli çocuklarımızın başta eğitim ve sosyal yaşama uyum olmak üzere mevcut sorunlarının varlığı da geleceğimizi inşa edecek çocuklarımız için yeni politikalar belirlemesini zorunlu kılmaktadır. Çalışma hayatında da durum farklı değil ne yazık ki. yüzde on üç nokta altmış altı gibi düşük bir orana sahip sendikalı işçi sayısı ve çok yetersiz olan sendikal haklar, ayrıca bu hakların ihlallerinde yaşanan artış, iş cinayetleri, emeği sömürülen güvencesiz, taşeron ve kayıt dışı işçilerin sorunları hali hazırda mevcutken, geçen ayki
Buyurunuz.
toplumun ve işçi sendikalarının büyük tepkisi sonrası ileride tekrar değerlendirilmek üzere ertelenen yirmi beş yaş altı ve elli yaş üstü çalışanlar için iş güvencesi, kıdem ve ihbar hakkını ortadan kaldıracak sözde esnek çalışma modelini de hükümetin hafızasına aldığına tanık olduk.
Ayrıca hakları hükümetçe gasp edilen E Y T'liler, üç bin altı yüz sözü olan ancak yıllardır bekleyen devlet memurları da çözüm beklemektedir. Değerli milletvekilleri, Sayıştay raporuna göre iç kontrol sistemi yetersiz, sürekli açık veren, kurumsal olarak sürdürülebilir bir mali yapıya bir türlü bürünemeyen, bütçesinin yaklaşık üçte biri kadar görev zararı öngören ve S G K gibi devasa bütçeli bir kurumu olan bakanlık yüz elli beş milyarlık bütçeyi yetersiz bir kurumsal altyapı ve denetimle nasıl yönetecek? Bunu kabul etmek mümkün müdür? Bakınız Sayıştay raporlarında şeffaflıkla ilgili bir sürü tespit bulunmaktadır. Bunlara ilişkin neler yapılmıştır? Sayın Bakan bunları takip etmekte midir? Maalesef üzülerek belirtmek isterim ki
Selamlayınız.
tespit edilen aksaklıkların sadece dörtte biri ancak düzenlenmiştir. Söz hayır, toplumumuzu umut verebilecek olmaması sebebiyle maalesef hayır getirmeyeceği gerçeğini belirterek ama değişim konusundaki umudumu da yenileyerek son vermek istiyorum. Genel kurulu saygıyla selamlarım.